Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Arkadaşlar çekiyorum çekiyorum olmuyor arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, ben de ablası.
Ablam da var. Arkadaşlar size evi tanıtacağım. Yakup arkadaşım bak bir kat daha yaptım, bak bak. Böyle. Yakup arkadaşım sana da selamlar. Evi tanıtacağım arkadaşlar bugün. Şimdi arkadaşlar. Dur lan. Niye? Arkadaşlar şimdi. Aha. Dur. Aha. Arkadaşlar ablam da yanımda.
İnanç yorumları küfürlü şeyler yazmamalıyız değil mi?
Aynen. Arkadaşlar size bir şey daha göstereceğim. Onları göstereceğim hemen. Hemen şöyle aç. Lan. Ama buraya şaşırıyorum hep.
Çok karışık bir yer.
Arkadaşlar buraya aynen arkadaşlar. Ama güzel yapmışım. Çok emek verdim. Allah. Değil mi abla? Ben çok emek verdim.
Evet ablacığım.
Dur şurayı kapat. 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 Kardeş kardeş. Kapat. Evimize hırsız girebilir.
Video birden kesildiği için kesebiliriz.
Arkadaşlar video kesiliyor. Siz de yapmak istiyorsanız bir şeyler yapacağım. Arkadaşlar şimdi bahçemi tanıtacağım. Böyle bahçem arkadaşlar. Arkadaşlar bahçemi tanıtacağım.
Bahçeyi tanıttıktan sonra belki bitirebiliriz.
Bitirmeyeceğiz arkadaşlar. Size bir şey daha göstereceğim. Sonra yangın şeyini göstereceğim. Sonra video keseceğiz. Çünkü arkadaşlar Mobizen hemen çekmiyor. Çekmiyor. Çok fena çekmiyor.
Şu anda bile gidebilirim o bize.
Aynen. Aha. Bunu daha yeni yaptım bak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir şey. Arkadaşlar şimdi size bir şey göstereceğim. Arkadaşlar dur lan. Dur. Kapat kapat.
Yangın şeyini de göster arkadaşlara.
Sonra nasıl iyileşti göstereceğim. Sonra sonlandıracağım.
İnanç bir üstüne çıkıp böyle kuleye koysana.
Çok ama gözüm yanınca göremiyorum hiç. Arkadaşlar gözüm yandı. Bak. Aa! Koş koş. Evet koş.
Başka başka videolar da çekeceğiz Minecraft bitince.
Ama Minecraft'ın serisi bir arkadaşlar şimdi iyileşeceğiz.
Havuzda, denizde ilgili.
Aynen. Her şeyi çekeceğiz ama
Videolarımızı çekeceğiz.
Minecraft'ı bitirdikten sonra. Ha şimdi arkadaşlar slime de çekeceğiz ama Minecraft bittikten sonra arkadaşlar. Kapatayım. Arkadaşlar güle güle. Güle güle arkadaşlar. Küt. Küt.